Abi bu tam senlik. Zaten bu ürünlerin hepsi A+. Benim mallarımın hepsi orijin abi. ETA. A+. Başka hiçbir yerde bulamazsın.
He, peki bu nasıl?
Abi o nasıl diyeyim? Sen bu işi biliyorsun. Böyle bir mamul yok. Yeryüzünde üretilmedi. Bunu sık, dışarıya çık, caddeye in. Cidden söylüyorum. Sana bakmayan kız kalmayacak. Aşık olmayan kız kalmayacak.
Bu da güzel görünüyor ha.
Abi o da çok güzel bir mamul. Hatta ben sana şöyle söyleyeyim. Üretildiği anda aldım.
Anladım.
Yenge sarışın mı esmer mi abi?
Siyahşın.
Siyahşın. Neyse o zaman bunu dene. Çok iyi mamul.
Ya bu şeker kokuyor lan.
Aa bak şekerli koku seviyorsan bu da tam senlik. Ciddi söylüyorum. Bunlardan daha iyisini bulamazsın. Hepsi orijinal. Yok be.
Kandırma lan çocuğu. Kandırma, kandırma. 5 dakikadır takip ediyorum seni terbiyesiz. Ne kandırıyorsun lan çocuğu? Ha?
Vallahi kandırmıyorum abi. Bu malların hepsi orijin, hepsi ETA.
Burada bir tane orijinal var, o da sensin Şenol. Ne istiyorsun oğlum durup dururken?
Ya olur mu öyle şey Aslan abi ya? Tanımıyor musun beni?
Yok abi ya, kandırmıyor beni ya. Bak mis gibi, mis gibi kokuyor. Koklasana Allah aşkına.
Kandırıyor oğlum seni.
Kandırıyor musun la beni?
Yok abi. Sana yapar mıyım öyle bir şey? Ya Aslan abi yapma. Allah'ını seversen yapma.
Kandırmıyormuş abi.
Kandırmıyor ha. Ben eşeğim öyle mi? Tamam ulan, ne kadar çakma parfüm varsa çak buna. Ver kazıkla gitsin. Eşek.
Estağfurullah abi. Ya ben yapar mıyım öyle bir şey size? Abi bence sen şu ikisini al. Biri gece, biri gündüz için.
Ha doğru diyorsun. İkisi kaç para?
Allah abi sen yabancı değilsin. Hani Aslan abimi de yıllardır tanırım, severim. Yani sana 100 lira olur.
Çüş.
Abi hepsi orijin bunlar. Normalde Duty Free'de tanesini 80'den aşağı bulamazsın.
Tutti frutti ne oğlum?
Abi hani havalimanlarında oluyor ya.
Heh, tamam kardeş. Al bereketini gör.
Allah bereket versin abim. Çok sağ ol. Aslan abi sana da bir şey lazım mı? Bir iki parfüm.
Lazım. Adam dövecek birini arıyorum. Elim kaşınıyor da var mı adres?
Oğlum bunları bana ver. Niye alıyorsun ben? Sana para vermedim mi lan ben bunlar için?
Pardon abi. Aslan abi mesaj alındı. Kendine çok iyi bak. Hayırlı işler. Kolay gelsin efendim.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Daha kıza vermeden bitirdim parfümü be.
Ne yapayım abi? Jülide gibi kokuyor vallahi.
Yavrum sen sığır mısın ya? Kıza vermeden nasıl öyle kokusunu anlayabilirsin sen? Almadı ki.
Tamam abi şimdi vereceğim ben Jülide'ye. Verdiğimde işte o zaman Jülide gibi kokacak. Allah'ım ne güzel kokuyor.
Beşer gözünü seveyim yavrum. Benim yanımda böyle hareketler yapma bak. Bak harbiden korkuyorum senden ya. Ne olur diyorum ya. Yalvarayım mı ben sana ya? Allah'ını seversen uzak dur benden be kardeşim ya.
Abi sen niye korkuyorsun? Benim derdim Jülide ile senle değil ki.
Hey güzel Allah'ım, hey güzel Allah'ım ya.
Abi sen dalga geçiyorsun ama hakikaten çok güzel kokuyor. Koklasana biraz abi.
Yavrum yapma diyorum be. Bucuteriye döndürdün beni be.
Kokla kokla kokla.
Ya istemiyorum be kardeşim. Çek şunu bak, kaza yapacağız ya.
Çok iyi gelir, çok iyi gelir.
Ya Beşerciğim arabanın içini mahvettin be kardeşim ya. Ne güzel tavşan kokuyordu arabam ya. Of.
Camı aç biraz camı.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.